Mi?
Kanka şey olsun diye. Kanka aramızda sen anlamazsın. Ben aşık gitsin öyle yiyeceğim büfteyi. Test saturation versin maksat. Ama hep bana olan iki elmas borcunu unutmadım ha, haberin olsun yani.
Ne borç mu?
Ha.
Efendim?
Olan iki, iki elmas borcunu unutmadım yani. Ha şimdi uzun sürer uzun sürer artık amına.
Bir şey mi dedim? Bir şey mi dedim? Bir şey mi dedim?
Ha.
Ne dedin?
A
Milletin meşalesini çalma orospu.
Almadım aptal. Neyse ben de maden yapacak mı yoksa G G gidiyor mu? Aa! Oğlum bura bayağı büyük yer. Ya bura aynı yer mi?
Bilmiyorum.
Aynı yer olamaz ya. Değil değil, aynı yer değil. Ben buraya geldim lan. Meşale